Merhabalar değerli arkadaşım. Hoş geldin, sefalar getirdin. Birazcık ara verdim video çekimlerine ve son sürat kaldığım yerden devam ediyorum izin verirseniz. Şimdi değerli arkadaşım, öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Neredeyiz? Şu anda eşkenar dörtgendeyiz. Eşkenar dörtgene gireceğiz. Lakin videonun başında şöyle bir hatırlatma yapayım. YouTube'daki yayınlanan videolarımızın altında yaptığınız güzel yorumlar için ayrıyeten öncelikle bir teşekkür ederim. Amacıma ulaştığımı görmeye başlıyorum. Bu da beni çok mutlu ediyor. Size faydam olabilirse ne mutlu. Ancak kalan konularımız var. Kalan konularımızı da bir an önce bitirmek adına bölüm sonundaki acemi uzman amatör, acemi amatör uzman ve profesyonel gibi testleri şimdilik askıya alacağım. Bundan sonra hemen ne var? Analitik geometri, akabinde de son geometri konumuz ne kalmıştı? Çemberin analitiği var. Bunların konu anlatımlarını çektikten sonra yine aynı şekilde pekiştirmelerde dahil hepsinin sonrasında onlar konu anlatımları bittikten sonra kalan kısımlarımız, yani seviyesine göre test kısmını daha sonra çekeceğim bilginize. Çünkü birçok öğrencim bu konuda bu videoları bir an önce bitirmemi bekliyor. O yüzden böyle küçük bir değişiklik yaptık bilgine. Hazır mıyız? Şimdi değerli arkadaşım, eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgen özel bir dörtgendir. Paralel kenarın bütün özelliklerini kapsamakla beraber, içermekle beraber onun dışında daha farklı özelliklere sahip olan bir dörtgendir. Nasıl bir dörtgendir? Hazır mıyız? Başlayalım mı? Gelsin o zaman özelliklerimiz. Şimdi değerli arkadaşım, kenar uzunlukları eşit olan paralel kenara eşkenar dörtgen denir. Evet. Kenar uzunlukları eşit olan paralel kenar eşkenar dörtgen denir. Eşkenar dörtgenin yani bütün kenarı nedir? Birbirine eşittir. Doğru mu? Kaldı ki zaten biz arka sayfada da var, lakin karşı açılar birbirine eşit olduğunu paralel kenardan da biliyoruz. Burası 180 eksi alfa, burası da 180 eksi alfa olarak yazılacaktır. Şimdi tamam, bunu yazdık. Bütün kenarlar birbirine eşit ve onunla beraber bütün kenarlar birbirlerine paralel. Karşılıklı kenarlar birbirlerine paralel. Değil mi? Evet. Yalnız şunun işte eşkenar dörtgeni eşkenar dörtgen yapan mevzuya geliyoruz. Köşegenler iç açıortaydır. Köşegenler ve 4 eşit üçgene böler diyor. Ayrıca dik kesişirler diyoruz. Köşegenler birbirlerine dik kesişir. Tamam, köşegenler birbirini dik kesti. Ve köşegenler birbirini ortaladı. Paralel kenardaki gibi ortaladı ama dik kesti. Neden? Neden biliyor musun değerli arkadaşım? Daki diye bir üçgenin, Daki diye bir özel durumumuz vardı. Neydi Daki? Maşallah ne şekil çiziyorum, ne şekil çiziyorum. Hayransınız değil mi benim şekillerime? Evet, şöyle daha fazla <laughs> kendimi rezil etmeden şuradan değerli arkadaşım şuradan bir daki çizelim. Evet, bir daki çizdik. Onu da beceremedik. Beceriyoruz şimdi. Şimdi değerli arkadaşım, daki neydi? İndirdiğimiz kenar ortay Aynı zamanda ikizkenar üçgende indirdiğimiz kenarortay ikizkenar üçgende aynı zamanda açıortaydır. Aynı zamanda diktir. Tekrar ediyoruz. Şimdi buralar ikizkenar üçgen değil mi? Şuralar birbirine eşit değil mi değerli arkadaşım? İndirdiğim kenarortay aynı zamanda diktir. Ve açıortaydır da. Aynı şeyi buradaki üçgen için de söyleyebiliriz değil mi? İndirdiğim kenarortay aynı zamanda diktir ve açıortaydır da. Açıortaydır. Hay hay. Bunu söyledikten sonra öbür tarafa da bak, bu nereden kaynaklanıyormuş? İkizkenar üçgen özelliğinden kaynaklanıyormuş değil mi? Şimdi o zaman hemen gelelim öbür tarafa gelelim. Gelelim bu üçgene bakalım. Bu taraflar birbirine eşittir. Şu köşegene bakalım. Buradan çizdiğimiz köşegen sonuçta ortalamıyor muydu? Ortalıyor değil mi? Paralel kenarda bunları gösterdik. Evet, bunlar birbirine eşit. İki eşit parçaya böldü. Bu bir ikizkenar üçgense indirdiğiniz kenarortay aynı zamanda diktir ve açıortaydır. Değil mi? Şimdi burada diyor ki ayrıca 4 eşit üçgen oluşturur diyor. Hay hay. Şimdi buralar birbirini 90 derecede kesiyor. Tamam. Köşegenler farklı. Neden farklı onu anlatacağım. Şimdi şöyle bakalım. Buraya E bölü 2. Buraya da E bölü 2 diyelim. Buraya da F bölü 2. Bu da F bölü 2 olsun. Şimdi 4 üçgenin bütün kenarları eşitse buraya A diyelim. A, A, A. Bütün üçgenler birbirine eşit olmaz mı? Bütün kenarları eşit. Bütün kenarları eşit olan dörtgen, üçgenler birbirine eşit üçgenlerdir. Dolayısıyla 4 eşit üçgen oluşacaktır değerli arkadaşım. Anlaştık mı? Daki anlattık. Neden köşegenin kenarortay, açıortay aynı zamanda yükseklik olduğunu anlattık. Nereden geliyormuş? Daki, yani ikizkenar üçgenin özelliği gereği. Onunla beraber neden 4 eş üçgen oluştuğunu da burada gösterdik. Şimdi gelelim şöyle bir mevzuya. Bize çok söyleniyor. Deniyor ki öğretmenim, yani hocam bütün kenarları eşit olan bir dörtgen ama neden köşegenler farklı? Neden farklı köşegenler? Sana soruyorum. Evet. Hani karşılıklı ders işliyoruz ya şu anda. Sana soruyorum. Söyle bakalım. Durdurdum, düşün. Durdur videoyu. Düşün bakalım neden dörtgenleri, eşkenar dörtgenin köşegenleri farklı. Düşündün, buldun mu? Evet, araştırdın gerekirse. Buldun. Emin ol, araştırdıktan sonraki edindiğim bilgi unutmayacağım bilgidir. Bir de benden dinlediğim bilgi. <laughs> Neden eşittir, eşit değildir biliyor musun değerli arkadaşım? Hatırlar mısın? Ne hatırlarsın? Çok şey. Bir üçgen çiziyorum. Malum. Üçgende kosinüs teoremi diye bir teorem vardı. Şimdi ben sana kosinüs teoremini göstermeye çalışacağım. Başka teorem, başka ifadelerle de gösterilebilir. Ama daha basit ve sade şık olması açısından bunu göstermek istiyorum. Ardaki açı alfa neydi? A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2BC çarpı kosinüs alfaydı. Bu kosinüs teoremi. Şimdi gelelim buraya, biz ne diyelim? Burası F olduğunu iddia ettik. Buraya da E olduğunu iddia ettik. Söylüyoruz yani. Burası 180 eksi alfa. Burası da alfa. Şimdi biz şu üçgende Kosinüs teoremi uygulayacak olursak buralar tabii ki de A. Buralar tabii ki de A. Birinci üçgende kosinüs teoremi uygulayalım. A kare yani F kare eşittir. A kare artı A kare eksi 2A çarpı A çarpı kosinüs 180 eksi alfa. Hay hay. Şimdi başka bir renge geçeyim. Öbür üçgene gelelim. Bu üçgende kosinüs teoremi uygulayalım değerli arkadaşım. Ne yapacağız? E kare eşittir. A kare artı A kare eksi 2A çarpı A çarpı kosinüs alfa. Şimdi kosinüs 180 eksi alfa biliyoruz. Eksi kosinüs alfa yapar. Doğru mu? Bu eksiyi buraya alırsak düzeltiyorum şuraya. O zaman bu ifade ne olur? 2A kare artı 2A kare çarpı kosinüs alfa olur. Öbür ifademiz ne oldu? 2A kare eksi 2A çarpı kosinüs alfa oldu. Değil mi? Eksi 2A kare pardon. Eksi, bu da 2A kare oldu. Burası da 2A kare oldu. Dolayısıyla bunların birbirinden farklı olduğunu söyleyebilir miyiz? Tabii ki de farklıdır değil mi? Birisi art eksi, birisi artı. Dolayısıyla bu uzunluklar birbirinden, bu ifadeler birbirinden farklı çıktığı için E farklı F olacaktır değerli arkadaşım. Bu da bize eşkenar dörtgenin köşegenlerinin farklı olduğunu gösterir. Ama 4 eşit üçgen ve onunla beraber köşegenler dik ve birbirini açıortay olarak iki eşit parçaya, açıları iki eşit parçaya bölen açıortay doğruları olacaktır. Farkımız bu. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Köşegenleri dik kesişen paralel kenar bir eşkenar dörtgendir diyor. Tamam. Köşegenler dik kesişen paralel kenar bir eşkenar dörtgendir. Az önce söyledik zaten köşegenlerin dik kesiştiği zaman ikizkenar olması ikizkenar. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Köşegenler dik kesişti. İddia bu. Köşegenler dik kesişti. İddia bu. O zaman ikizkenar eşkenardır. Dik kesişirse burası kenar ortay ise tam tersten gidiyoruz şimdi. Ne var? Köşegenler dik kesişti. Köşegenler diklik var. Bir de ne var? Diklik var. Artı bir de kenarortay var. O zaman ne olur? Hem açıortay hem de ikizkenar olur. Yani bu üçgenin ikizkenar olduğunu olduğunu gerektirecektir. O zaman burası A ise buraya da direkt olarak A demiş olmak zorunda kalacağız değerli arkadaşım. Evet. Bu ifademizi de bu şekilde anlattık. Devam edelim. Eşkenar dörtgenin bir köşesinden kenar çizilen yükseklikten uzunlukları birbirine eşittir. Hay hay. Hemen gelsin. Gelsin mi? Gelsin. Niye dursun canım? Gelsin tabii ki. İndirdim burayı köşegeni. Köşegeni indirdim. İndiremez miyim? İndiririm değerli arkadaşım. İndirdim. Burası A. Burası da A. Şu üçgenden eşit değil mi? İki eşit parçaya bölmüyor muydu üçgen köşegen alanı? Bölüyordu. Az önce 4 parçaya bölmüştük. Şimdi 2 parçaya böldük. Tamam. O zaman alanlar birbirine eşitse Buraya iddia şu A1 H1 diyelim. Buna da H2 diyelim. A çarpı H1 bölü 2 eşittir A çarpı H2 bölü 2. A bölü 2 ile birbirini götürür. H1 eşittir H2 olur. Yani köşe yüksekliklerin eşit olması değerli arkadaşım neyle alakalıymış? Kenarların eşit olmasıyla alakalıymış. Anlaştık. Bunu da anlatmış olduk. Kenarlarını orta noktalarını birleştiren dörtgen dikdörtgendir. Aha, bunu düzeltelim pardon. Neden dolayı? Neden dolayı hatırlıyor musun? Biz herhangi bir özelliği olmayan gerek paralel kenarda, gerek yamukta, gerek dörtgende köşegenleri kesiştirdiğimiz zaman oluşan, orta noktaları birleştirdiğimiz zaman oluşan şekil bir ne idi? Paralel kenardı. Nereden bunu söylemiştik? Şöyle düşünelim. Rengimi de değiştirdim. Ha, tamam. Buraya F demiştik, hatırlayalım. Buraya F diyecek olursak, yani şu uzunluğa F hatta E demiştik. E diyecek olursak şu uzunluktan MN uzunluğu E bölü 2 olacaktır değil mi? Orta tabandan buralar eşit de çünkü. İspat yapıyorum, iyi izle. Yani hepsi birbirine eşit. <laughs> Dolayısıyla burası eşkenar dörtgen. Tamam. Hepsi birbirine eşit. Tamam. E ise E bölü 2. Burası da E bölü 2. Devam ediyorum. Şuraya da F diyelim. Buraya F dersek burası da F bölü 2 olur değil mi orta tabandan? Burası da aynı şekilde F bölü 2 olur. Kenarlar birbirine eşit, paralel eşit ve paralel olduğu için bu şekil bir paralel kenar oluşur. Hangi şekil bir paralel kenar oluşur değerli arkadaşım? Ortada çizdiğimiz şu şekil bir paralel kenar oluştu değil mi? Ancak gelelim esas meseleye. Bunun bu şekilde paralel kenar olduğunu ispatlamıştık daha önce de. Şimdi şayet onun o şekilde olmakla beraber şu fazlalıkları bir daha temizleyeyim ben. Hepsini temizliyorum. Olmakla beraber şu köşegeni bir daha çizeyim, köşegenleri. Onunla beraber şimdi köşegenler birbirine dik kesişmedi mi değerli arkadaşım? Köşegenler birbirine dik olarak kesiştiler değil mi? Burası 90 derece ise bu şekil bir paralel kenar demiştik biz. O zaman şurada da küçük küçük paralel kenarlar oluştu. Paralel kenar karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için burası 90 derece. Söyler misin bana? Bu bir paralel kenardı. Bir iç açısı 90 derece olursa bunu dikleştirirsek o zaman ne yapmış oluruz? Bir dikdörtgen yapmış oluruz, doğru mu? Demek ki bir iç açısı 90 derece olan paralel kenar ne olur? Dikdörtgen olur. Bu şekilde de dikdörtgen olduğunu ispatlamış olduk değerli arkadaşım. Gelelim buraya. Bütün kenarlar birbirine eşit söylemiştik. Karşılıklı açılar birbirine eşit. Değil mi? Açılar birbirine eşit ve paralel olduğunu belirtmiştik zaten.
Şimdi şuraya gelelim. Tamam, bu mesele. Hatırlar mısın kenarlarla köşegenler arasını, köşegen doğrultuları arasında şöyle bir ilişkimiz vardı. Paralel kenarda. E kare artı F kare eşittir 2 tane A kare artı B kareydi. Köşegenlerle kenar arasında ilişki. Burada B diye bir şey yok. Bu da A olacak. O zaman ne olacak? A kare, bir A kare daha 2 A kare, 2 ile çarparsak 4 A kare gelecek. Yani ispat tamamdır. Onunla beraber şöyle yapalım. Buraya E bölü 2 diyelim. Buraya da E bölü 2 diyelim. Burası F bölü 2. Burası da F bölü 2. Bak değerli arkadaşım 90 derece. Şurada bir Pisagor bağıntısı uygulayalım. E kare bölü 4 artı F kare bölü 4 eşittir Pisagor hipotenüs A kare. Buradan 4'ü karşı tarafa atarsak E kare artı F kare eşittir 4 A kare olacaktır. Yani bizden istenen ispat bu şekilde tamamlanmış olur. Evet değerli arkadaşım, eşkenar dörtgenin konu anlatımını bu şekilde sonuçlandırdık. Şimdi sırada ne var? Konuyla ilgili standart sorularımız var. Standart sorularda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.